Afrika sardunyası. Afrika sardunyası. Çok seviyorum ben bu Afrika sardunyasını. Sinüzit, faranjit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti. Bu üst nefes yollar için, kekik alt nefes yollar için. Kekik, bronşit, astım, koah daha etkili. Afrika sardunyası, sinüzit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti, boğaz. Bununla ilgili klinik araştırmalar var, hem de yüzlerce. Ha, bunun bir de şimdi şurubunu ürettik. Etiketi yakında geliyor. Umkalo Abo ismi. Umkalo Abo Zulu dilinde nedir? Her derde deva demek Zulu. Adamın birisi işte Güney Afrika'da Charlie, binbaşı Charlie, Charles Henry Stevens Güney Amerika'da, Güney Afrika'da. Adam zatürre yakalanmış, Zulu kabile ölecek tabii. Atmışlar bunu çadırdan, bize de bulaşır falan. Zulu kabilesi almış, tedavi etmiş. Adam kendine gelince demiş ki ben ölecektim, nasıl iyileştim? Şu bitkinin köküyle, yani bu, şöyle, bu bitkinin köküyle. Altına elmasa gerek kalmadı. Kökünü toplayın, toplatıyor, kurutuyor. İngiltere, Londra'ya getiriyor. Londra'da satışa başlıyor. Verem. Veremi tedavi ediyor adam. Verem. Bronşit, astım, koah, her derde deva diyor. Herkesi tedavi ediyor. Tabipler Birliği diyor ki bu şarlatan, ne oldu belli olmayan bir şeyle insanları tedavi edemez. Bizi bitiriyor. Şikayet, adama bir de para cezası. Bunun üzerine Doktor Allen İsviçre'de önce patentini alıyor, sonra üretime başlıyor. Akıllı adammış. Kapatamıyorlar. O günden bugüne dünyada penisilin icadına kadar antibiyotik olarak kullanılıyordu. Afrika sardunyası. Umkalo Abo. Umkalo Abo. Evet, penisilin icat edilince unutuldu. Unutulunca ne oldu? Efendim, penisilinin yan etkileri ortaya çıktı. Alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları vesaire vesaire. Aha, çok tehlikeliymiş dediler. Bu sefer döndüler geri Afrika sardunyasına. Evet, sadece 50 bin çocuk üzerinde Almanya'da tedavi denemeleri yapılmış. Çocuklardaki hastalıklar, boğaz ağrısı, nefes darlığı, bademcik, faranjit, sinüzit gibi rahatsızlıklar tedavi edilmiş.
Profesör Doktor Zeşhaga ve ekibi verem hastasını, 800 verem hastasını tedavi etmiş. Zeşhaga. 1993 yılında 95 yılına kadar 158 hastanenin gözetiminde, denetiminde doktorlar 742 çocuktaki nezle, sinüzit, faranjit, gırtlak enfeksiyonu, tarahet denir, tedavi etmişler. Profesör Doktor Raytaman ve ekibi akut ve kronik burun, boğaz, nefes yolları enfeksiyonları ve bademci tedavi etmiştir. Etmişler, etmişler. Biz de Afrika sardunyası en iyisini biz ürettik. Sadece ekinezya, kekik değil. Afrika sardunyasında en iyisini biz ürettik. Bunu Umkalo Abo diyor. İçinde bir şey yok. Avrupalılar Amerika'dan ürettiğinde. Evet. Ne var burada? 250 miligram Afrika sardunyası ekstraktı. Kekik ekstraktı, sinirlotu ekstraktı, adaçayı ekstraktı, akgünlek ekstraktı, nar kabuğu, lavanta, andız, anason vesaire. <coughs> Dünyada, Türkiye'de değil, dünyada benden daha kaliteli ürün üreten bir firma yok. Çünkü biz güçlendiriyoruz. Güçlendiriyoruz. Diğerleri gibi maliyeti yükselir diye korkmuyoruz. Yükselirse yükselsin. Ben para pul derdinde değilim. Mal veren, mülk veren Allah'tır. Ben ona inanıyorum. Yani yoksa ben de onlar gibi düşünseydim içerisine sadece Afrika sardunyası koydum. O da 100 miligram, geri kalan %90'ını bitki tozu doldurdum. Ya ben onlar gibi düşünseydim. Avrupalılardan, Amerika'dan 10 kat daha kalitesini üretiyorum. Ve onların sattığından 3 kat, 4 kat daha ucuz, uygun fiyatı satıyorum. Daha uygun. Ha. Pelargonium Sidoides, PubMed'den bakabilirsiniz. Yani şimdi bana inanmayan insan zaten takip etmesin diyeceğim de. Evet. Biz önce faydası var mı, ne kadar olabilir, onu şey yapıyoruz.